Bugün Letonya Milli Kütüphanesi'ni ziyaret edeceğim. Letonya Milli Kütüphanesi başkent Riga'nın, başkent Riga'yı ikiye bölen Daugava Nehri'nin güney kıyısında, hemen nehrin kenarında yer alıyor. Bu Milli Kütüphane'nin yeni binası iki bin on dört yılında, e, tasarlanmış ve inşa edilmeye başlanmış Gunars Birkerts isimli bir mimar tarafından. E, bina şekli itibariyle çok dikkat çekici, en azından diğer binalara nazaran, çünkü düzgün bir şekli yok. Şuraya kadar belli bir üçgen açısı, daha sonra belli bir üçgen açısı gibi garip piramitimsi bir yapıdan oluşuyor. Binanın bu şekilde olmasını ziyaret ettiğim zamanlarda, e, binada çalışan kütüphaneciler hem dikkat çekici olmasını istedikleri için bu şekilde, e, tasarlandığını söylüyorlar, hem de başka sebepler de varmış. Anlatılana göre bu bir dalgaya benziyormuş. Yani nehirden veya denizden gelen, çünkü nehir diyorum çünkü nehir hemen şu kıyıda duruyor ve kıyının karşı kıyısından baktığınız zaman burada böyle havaya kalkmış ve sonradan sahile vurmaya hazırlanmış bir dalga gibi gözüküyor. Aynı zamanda bilgi kaynaklarının çokluğunu ifade eden bir, e, dalga, o bilgi kaynağı dalgası gibi bir anlamı da var. Ve üçüncü olarak da son bu binanın şekline özel atfedilen anlamda, e, bir gerçi gene kale gibi ya da bir yandan bakınca dağ gibi gözüküyor. Bu da bu şekilde gene dediğim gibi bilgi kaynaklarındaki oluşan dağ ve o dağın tepesine çıkıp esas bilgiye ulaşma tarzındaki bir metafordan kaynaklı oluyor. Daha önce de dediğim gibi bina yeni tasarlanmış on bir yıl önce. Daha önce, e, bin dokuz yüz on dokuz yılında şehrin yukarı taraflarında, kuzey, nehrin kuzey kısmında kalan eski bir, e, milli kütüphane varmış. Ama iki bin on dört yılında bu bina tasarlanmış ve bu binaya geçiş yapılmış. Bu binaya geçmeden önce dışarıda anlatmak istediğim şeyler var. Ee, binanın içerisinde ilk girdiğimiz zaman Milletler Kitaplığı adında bir kitaplık karşılayacak bizi. Videoyu bu kısımda bölmem gerekti çünkü düzenlerken fark ettim ki fazlasıyla yanlış bilgi vermişim. Kütüphanenin girişinde gözüken büyük kitaplık ama videonun sonunda gözükecek. Ee, o kısımla ilgili fazlasıyla yanlış bilgi vermişim ve bunu düzenlerken fark ettim. Şimdi onu toparlamak adına birkaç ekleme yapmak istiyorum. Letonya Milli Kütüphanesi'ne ilk girdiğimiz zaman karşımızda şu anda ekranlarda gözüküyor. Büyük bir, e, ışıklı raf çıkıyor. Bu rafın özelliği The People's Bookshelf adı verilen, yani insanların kitaplığı verilen bu rafın özelliği Letonya Milli Kütüphanesi'nin dünyanın neresinden olursa olsun e, kullanıcıların, okuyucuların kendileri için özel kabul ettikleri, değerli kabul ettikleri bir kitabı buraya bağışlamalarından oluşan bir kitaplık olması. Şu ana kadar elliden fazla dili barındırıyormuş bu kitaplık ve aynı zamanda şöyle bir prensip de var. Sadece tek dilli olmasına özen gösteriyorlar. Ayrıca yaklaşık sekiz bin adet kitap varmış bu The People's Bookshelf'te. Ve bağışçılar, bu arada bağış yapmak isteyenler hala daha bağış yapabiliyor. İnternette bir form gördüm bununla alakalı. Bağışçılar bu kitabı neden bağışladıklarını ve istedikleri bir mesajı kitabın iç kapağına yazıp bu şekilde gönderiyorlar. Ve ardından Letonya Milli Kütüphanesi de bunu girişte insanlığın kitaplığı denilen kısımda sergiliyor. Aynı zamanda oradaki kitaplar nehrin dediğim gibi kuzey kıyısında şuralarda bir yerde bulunan kütüphaneden el ele aktarılarak şuradaki köprüden, yani insanlar böyle sıra halinde durmuş, el ele durmuşlar ve bir ila iki kilometre olması lazım. Tam orayı hatırlayamadım. Oradan taşımışlar buraya kadar o dünya kitaplığında bulunan kitapları. Şimdi kitapları. Şimdi biraz kütüphanenin dışını göstermek istiyorum içeriye girmeden önce. Çok da yola yaklaşmak istemiyorum. Araba sesleri çok fazla geliyor. Gerçi benden nasıl yansıyor bilmiyorum. Belki benim sesim daha net çıkıyordur. Ama gene de ne olur ne olmaz diye şuradan kütüphanenin önünden bir e, göstermek istiyorum neler olup bittiğini. İçeriye gezdiğim zamanlarda bu binanın şu üstünde mesela üçgen bir cam kısım var. Orası bir konferans salonu aslında. Aydınlatması doğal ışıkla oluyor. Zaten gece vakti de e, kendileri içeriden ışığı yakıyorlar. Şehrin her yerinde bisiklet koymak için, bağlamak için şu tarz demirler bulunuyor. Burada da gene buraya bu şekilde konulmuş bisikletler. Giriş buradan oluyor. Arka taraftan da personelin ya da anladığım kadarıyla yeni kitapların geldiği bir giriş var. Ama genel olarak normal halk, kullanıcılar bu kapıdan giriş yapıyor. Bugün iki Eylül, e, Eylül'den önce Ağustos ayında, bir de ben buraya gelmeden önce anladığım kadarıyla yaz ayında başka bir çalışma saatleri vardı buranın. Daha kısaydı. ondan on beşe kadar olması lazım. Tabii kat kat ayrılıyor ve pazar günleri kapalı oluyor. Ama yeni aya geçtiğimiz için şu anda çalışma saatleri değişmiş vaziyette. Buradan itibaren çok durdurmak istemiyorum ekstra bir şey olmadığı sürece. İçeriye gireceğim. Çok sesli olur muyum, olmaz mıyım bilmiyorum.
Sağ tarafta böyle bir duvar var ve duvarın üzerinde bazı isimler var. Galiba bunlar sponsorlar çünkü bu Letonya'nın bankası. Ee, anladığım kadarıyla şirketler bu şekilde büyük dikdörtgenlere yazılmış. Onun dışında küçük dikdörtgenlere de kişiler yazılmış anladığım kadarıyla. Şimdi bu duvarın hemen karşısındaki şu odaya bir girmek istiyorum. Burada kütüphanenin tarihçesi var. Bunu hiç görmemiştim. Hatta iki bin on dört yılı. Bu büyük ihtimalle eski binanın, eski kütüphane binasının tarihçesi. Burayı bir inceleyeceğim. Eğer bir şey bulamazsam, hani anlatmaya değer ya da çok detaylı bir şey olmazsa dışarı çıkıp öyle devam ettireceğim.
Un es cilvēku tajā kamerā starp nu, dažādi tur bija zagļi, slepkavas, un viņas pārstāsta savus stāstus, par ko viņi ir apcietināti. Un um, mums kamerā tur ir tāda virs ģērbtuves, ir tāda noliktava, kur tos savas mantiņas noliek. Un viņi tur izzog, no, nozog man jaku, nozog manas zeķes, tie zagļi. Un es viņiem stāstu, ka meiteņu stāstīts svētdienas skolas stāstus. Jā, un arī, jā, un lai pastāstot, par ko ir apcietināts. Nu, stāstu, par ko ir apcietināts. Viena meitene pieceļās stāstu briesmu stāsts.
Burada değinmek istediğim yer, gerçi hepsi çok büyük konular ama özellikle dışarıda bahsettiğim için buradaki insanlar kuyruk şeklinde kitapları taşıyorlar.
Tu stāstīji arī, kas slimība. Tikko vakar stāstīja, kad alkohola vajag mūžīgā.
Ve burada da yazıyor aynı şekilde. Tabii hepsini mi yoksa sadece o dünya kitaplarını mı bilmiyorum. Ama sonuç olarak kitapları bu şekilde taşımışlar.
Nu, tā vienalga.
Aynı zamanda az önce de gördüğünüz gibi e, kest, kurdeleyi kestikleri makas ve şurada da ilginç bir şekilde palet var.
Nezinu, kā es
Anladığım kadarıyla ilk taşı sıvadıkları palet. Son kez gitmeden önce bu yer hakkında demek istediğim şey, sonuçta bu açık alanda falan bulunmuyor. Hatta şuradan e, pankartını da göstereyim. Şu şekilde sergisi zaten aralığın yirmi yedisine kadar sürecekmiş. E, bu yerle ilgili son demek istediğim şey, kütüphanenin hemen girişinde solda böyle bir yerin bulunması ve hem kütüphanenin kısa tarihinden bahsediyor yan tarafta, hem de karşıda Letonya'nın e, Bağımsızlık son yüz yıl tarihindeki olan çarpıcı şeyleri bir kişi, yaşayan bir kişi tarafından anlatıyor. Yani aslında içeride duran kitapların, içeride duran kitaplardan hiçbir farkı yok şuradaki bulunan Lydia denen kişinin. Çünkü o da bir yaşayan kitap gibi ve anlattığı şeyler burada yazıyor. Aynı zamanda sözlü olarak da yan tarafta sesinden, tabi Letonca büyük ihtimalle dinleyebiliyoruz anlattığı şeyleri. Yani güzel bir kütüphanede bunun olması ve girişte böyle anlatılması, iki dille, üstte Letonca, altta İngilizce yazıyor. İki dilli bir şekilde bunun tanıtılması benim çok hoşuma gitti. Çok ayrıntılı olmasa bile kısaca ilgi çekici bilgileri verdi. Burada bir başka hmm, reklam panosu gibi bir şey var. Anladığım kadarıyla bunun İngilizcesi de varmış. İngilizceye çevireyim. İngilizce, Almanca ve Letonca seçeneği mevcut. Etkinliklerden ve sergilerden bahsediyor. Mesela mimarın Gunars Brikers'in yüzüncü yıl e, yıl dönümü gibi bir şey. Doğumunun mu anlamadım. Doğumu olabilir belki. Tam emin değilim ama bilmiyorum. Onun bir etkinliği olacakmış. Burada kısaca bir bina haritası var. Burada hizmetlerden bahsediyor. Okuyucular için hizmetler, elektronik kaynaklar, bilgi hizmetleri, e, kütüphaneler arası ödünç verme, internet, okuyucunun kayıt olması, eğitim, oryantasyon servisi, dijitalleştirme, dokümanların dijitalleştirmesi falan. Ve burada üstte dört tane seçenek var. Yayıncılar için, kütüphaneciler için ve diğer servisler adında. Bir de okuyucu odaları hakkında. Şunlar okuyucu odaları. Burası gene anladığım kadarıyla binanın planıyla ilgili bir şey. Mesela Beşeri ve Sosyal Bilimler Okuma Salonu. Mesela haritaların bulunduğu, galiba atlas ve haritaların bulunduğu oda. Süreli yayınların bulunduğu ve ciltlendiği, şurada ciltli olduğunu görüyorum, oda. Genç odası. Genç odası neymiş? Bu şekilde. Bir de çocuk odası vardı. Çocuk odasına da bir bakayım. Burası da çocuk odası. Altta galiba özellikleri de yazıyor. Letonya ve Baltık ülkeleriyle ilgili araştırmaların olduğu kısım. Müzik bölümü, görsel işitsel okuma, okuyucu salonu ve bu şekilde. Hepsine tabii ki de dediğim gibi bakmayacağım. Şimdi kapıdan içeri gireceğim. Kapıdan içeri girince şu kısımda kütüphanenin, kütüphaneye has bir, nasıl diyeyim, market var. Posterler, kalem olsun, kupa olsun, bu tür şeylerin satıldığı bir, hatta tişört bile varmış bir yer var. Şurada da şu kitap özellikle benim geçen geldiğimde çok ilgimi çekti. Bu bir yazma eser. Terra Mariana isminde bir kitabın, yazma eserin transkribe edilip dijitalleştirilmiş hali ve altta da tıpkı basımı var. Bunlar da satılıyor. Bunlar birazcık pahalı ama gene de hani bu tür şeylerin meraklısı olan kişiler için ilgi çekici. Ben bir içeri gidip bakacağım.
Jā. Jā,
İçerisi bu şekildeydi. Şimdi ana girişe doğru gidiyorum. Ee, şurada oturacağım. Daha fazla ileriye gitmeyeceğim bugün için. Bir sonraki geldiğimde biraz şu ileriye gidip bahsettiğim o dünya kitaplığını gösterebilirim. Çünkü yanımda bir, bir eurom yok. Bir euroya şuraya emanetçiye e, üstümdekileri bırakmam gerekiyor. Aksi şekilde içeriye giremiyorum. Girişi şuradan yapıyoruz. Bu kartla. Sergiler şurada oluyor. Burası zemin kat. E, şu yan tarafta tam adamı çekmeyeyim. Üstümüzü başımızı bıraktığımız askılıklar var. Aynı zamanda dediğim gibi emanetçi kısmı var. Yani dolaplar var orada. Ee, şurada direkt girişte yardım masasında İngilizce, Rusça ve Letonca, bazen Almanca da olabilir, bilen kütüphaneciler çalışıyor ve bu kütüphaneciler burada her türlü soruyu cevaplıyorlar. Yani genel olarak bir kullanıcı hizmeti gibi düşünebiliriz burayı. Gene içeride çalışan kütüphaneciler de var. Aynı zamanda bu kütüphaneden eğitim de, kütüphane kullanım eğitimi de talep edilebiliyor. Aynı zamanda turlar da organize edilebiliyor. Hani gidip de e, şey dersek yani biz beş kişiyiz ve bu kütüphaneyi gezmek istiyoruz. Böyle kısa bir on on beş dakikalık kütüphane gezisi de oluyor. Ki kütüphaneciyle gezmek daha önemli çünkü kütüphanecilerin çalışan kartıyla en üst kata ya da girilemeyen kısımlara girilebiliyor. Aynı zamanda talep edilirse belki kataloglama kısmına da inilebilir ya da depo kısmına da inilebilir. Onu tam bilmiyorum. Şimdi burada biraz oturdum. Genel kısımdan böyle bahsetmek için. Bir yerde o yatay olarak kütüphanenin kuruluş tarihini gösterirken bir yerde para birimleri vardı. Letonya'nın Euro'ya geçmeden önce kullandığı lats olması lazım. Para birimleri vardı ve o para birimlerinin kendi renkleri var. Aynı zamanda zaten videonun belki şurasını bir yere de çektiğim resmi ekleyebilirim. Ee, kütüphanenin katları ve bu katlarda bulunan renkler ve temalar Letonya'nın Euro'ya geçmeden önce kullandığı lats para biriminin banknotlarının üzerindeki renklere göre alıntılanmış. Hani bunun sebebini sorduğum zaman ben, aynı zamanda burada da görmüş oldum. Sorduğum zaman kütüphaneci bana e, hani insanların hep bildiği, hep kullandığı para birimi oydu ve ne kadar Euro'ya geçilse de kopmak o kadar basit olmadı. O yüzden de biz kültürel anlam olarak E, bu şekilde yapmak istedik. Hani para birimlerinin renklerine göre, banknotların renklerine göre kütüphanenin katlarını dizayn etmek istedik şeklinde cevap vermişti. Bence çok hoş bir davranış. Hani kültürden bu şekilde kopulmuyor. Sonuçta o para birimleri pek çok şeye tanıklık etmiş. E, ailelerin bunlarla anıları var. Ve günün birisinde euro sonuç olarak bir ulusal bir para birimi değil. Bir ekonomik bölgenin, bir bölgenin kullandığı ortak bir para birimi. Ama Letonya'nın kendine has şeyi kaybetmemesi, bu para birimleri üzerinden olur, başka bir şey üzerinden olur, bunu kaybetmemesi, sahip çıkmaya çalışması, yani açıkçası benim beni Letonyalı olmamama rağmen memnun etti. Çünkü orada az önce şu arka odada, giriş odasında gösterdiğim o yüz yıllık serüvende Letonların anladığını düşündüğüm şey, hani insanlar kendi özünden, kendi ait oldukları benliklerden sıyrılınca ya da koparılınca unutuluyorlar. Yani günün birinde eğer bu Rus işgali sürseydi belki de e, ileride Leton halkı diye bir halk olmayacaktı. Burası karma bir nüfus olacaktı. Hani Rus gibi olacaktı. Yazarları olmayacaktı. Para birimi hala ruble olacaktı. Gibi gibi. Ee, o yüzden sahip çıkmaları ve bunu da sahip çıkılacak en güzel yer olan kütüphanede göstermeleri çok değerli bir hareketti benim için. Ve bahsettiğim Dünya Kütüphanesi bu şekilde uzanıyor. Buraya giriş yasak, yani buraya girip de kitaplara bakılmıyor. Aynı zamanda burada bir mercek oyunu var. Şurada bir yerde ayna koyuyorlar ve iki kat gibi gözüküyor raflar. Bu şekilde. Bunu bir de bu şekilde göstereyim daha geniş açıdan. Son olarak da kimse de çekmek istemiyorum ama kütüphane bu şekilde. Şimdi bir sonraki videoda, bir sonraki aşamada kartımı kullanarak içeriye giriş yapıp kat kat çekmeyi düşüneceğim. Belki gene e, bir belki gene videoyu ikinci, üçüncü parta da ayırıp dördüncü, beşinci part olur mu bilmiyorum. Çünkü çok detaylı çekmek istiyorum. Benim için hani en önemli kısım burası Letonya'nın büyük, yani düşündüğüm zaman. O yüzden katları da ayrı ayrı gezerim. Gene videonun süresine göre katları da bir iki diye bölebilirim. Hani bir iki üç diye bölebilirim. yedi kat çünkü kullanıcı hizmetine açık diye biliyorum ve yedi katta hani kitaplar ve okuyucu odaları var. Onun dışındaki odalar daha çok kütüphaneciler tarafından kullanılan kısımlar. Ama gene de orada da detaylar olduğu için oraya da girebilirsem girerim.
Şimdilik bu kadardı. Sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Çok profesyonel bir şekilde video çekemiyorum ben. Zaten daha çok kendi araştırmalarım ve kendi gözlemlerime dayalı videolar çekmek istiyorum. Hani görünce aa burada da şu vardı diye benim hatırlayabileceğim tarzda. Ne yazık ki profesyonel olmadığım için çok fazla ekle çıkar gibi video oyunları da yapamam. Gene yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadardı. otuz beş dakika, otuz beş buçuk dakika gayet iyi bence. Böyle. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer buraya kadar izlediyseniz sesim de nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. İnşallah güzel çıkmıştır. Görüntü de iyi çıkmıştır. Ben çünkü daha çok telefon ekranına değil dışarıya baktım. Hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.